Şu anda Atatürk'ün doğup büyüdüğü köşke gidiyoruz.
Evet, burada birinci ve ikinci kat. Alt katı kiler olarak kullanılırdı o dönemlerde. İlk müze yapıldığında Dolmabahçe Sarayı'nda getirdiği eşyalarla döşenmişti. Aynı bir Osmanlı evi gibi işte sedirler, dantelli örtüler vesaireler, perdeler o içeride. Ama çok uzun yıllar hiç restore edilmedi. Pandemiden önce, 6-7 sene önce yani pandemiden kapatıldı bir buçuk sene. Tamamen restore çünkü göreceksiniz ahşap bir bina. Milyonlarca misafir ağırladı burası. Tabii restore edilmeden artık çökme noktasına gelmişti. Kapatıldı dedim. Yanına taşınıyorlar. Burada herhangi bir eşyası ve o yaşta Atatürk olacağını kimse bilmezdi. Yani onu bir kere şey yapalım. Yani kendisine ait herhangi bir eşya bulunmuyor o yaşlarda. Yalnız ilk müze yapıldığında Dolmabahçe Sarayı'nda kullandığı bazı eşyaları getirmişlerdi. Dedim ki bundan sonra o eşyalar tekrardan Türk
Halka oynayan, yüzen, salıncakta sallanan Atatürk. Çocuklarla çok ilgilendi. Oyunlar oynadı ve onlara
Biraz daha.